Merhabalar, başlıktan da gördüğünüz üzere yeni bir indikatör inceleme videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere atr indikatörünü inceleyeceğim. Bu indikatör nedir, ne değildir, al-sat sinyallerini güzel verir mi ya da aynı şekilde ne işe yarıyor, genel olarak formüllerine bakacağız. Bu videomda bunu anlatmak istiyorum. Çok fazla uzun bir video olmayacak, kısa bir video olacak. Zaten indikatörün kendisi de çok basit bir indikatör arkadaşlar. Genel olarak sistemlerine insanlar bu tarz indikatörleri dahil etmek istemiyor. Fakat sistemlerin içinde ekstradan bir görüş olarak baktığınızda ya da diğer şartlarda belli bir şekilde göz ucuyla baktığınızda bile yani sisteminizin içine ufak da bir katkısı oluyor. Yani daha verimli alsatları yapabildiğiniz bir indikatör arkadaşlar. Yani genel olarak yardımcı olduğuna bakarsanız. Bu indikatörü kimler sevebilir arkadaşlar? Bunu ilk önce cevabını vereyim. Bu tarz indikatörleri genel olarak alıp alım satımı çok hızlı yapan insanlar ya da aynı şekilde swing'den ziyade günlük trade'lerde kullananlar ya da gün içi alsat yapan sürekli insanlar için değerli olabilecek bir indikatör. YouTube'a da baktığımda pek fazla bir video göremedim bu indikatör hakkında. Bu yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Videoyu hemen geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Eğer bu tarz videolardan gelecekte de haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım reklamlardan sonra. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere direkt daha iyi anlayabilmeniz için burada Ford Otosan'ı direkt aldım. Fiyat aralıkları çok fazla olduğu için. ATR indikatörümüz genel olarak default olarak geldiğinde baktığında açtığınızda arkadaşlar burada 14 ortalamayla kullanılır. Yani 14 periyotluktaki işlemi açar burada. Ne işe yarar size bunlardan anlatacağım. Momentum indikatörüdür arkadaşlar. Genel olarak fiyat yönüne değil de yani mesela düştüğünde al ya da yükseldiğinde sat gibi bir şeyden ziyade burada fiyatın nasıl, nereye doğru gittiğini falan göstermekten ziyade 14 periyot içerisindeki volatiliteyi gösterir arkadaşlar. Bu volatiliteyi burada değiştirmek mümkündür. Genel olarak 8 ortalamayla kullananlar da olabilir. Fakat periyodu azalttığınızda burada daha anlamsız sonuçlar elde edeceksinizdir arkadaşlar. Aynı şekilde periyodu da arttırdığınızda yine biraz daha ağır kalacaktır ATR burada. ATR'nin ne olduğundan kısaca bahsedeyim. ATR arkadaşlar, diyelim ki 14 periyotluk bir ATR kullanıyorum. Bu demek oluyordur ki 14 gün içerisindeki ortalama volatiliteyi gösterir arkadaşlar. Volatilite nedir? Yani fiyat hareketi. Bu tarz indikatörlerde dediğim üzere genel olarak sistemi içine entegre edemezsiniz ya da aynı şekilde baktığınızda bir al-sat şeyi vermez size, bir sinyali vermez arkadaşlar. Fakat diyelim ki mesela belli bir fiyat aralığında işlem yapıyorsunuz ve Beklemediğiniz yerlere fiyat gidiyor. ATR'ye baktığınızda gün içi volatilite o hisse senedinin o gün içerisindeki hareketidir. Mesela atıyorum kafadan ATR 14 lira diyelim. Ford Otosan gibi bir hisse senedinde ATR'nin 14 olduğunu tam diyelim ki bir hisse senedinde al-sat işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar ve beklemediğiniz yerlere fiyat gidiyor burada olduğu gibi. Burası biraz daha sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Buradan baktığınızda kısa vadeli olarak en yakın zamanda yaşadığımız bir şey anlatalım. Diyelim ki şöyle bir yükselen trend çizdiniz arkadaşlar ve aynı şekilde hızlı bir şekilde aşağısına gidiyor. Bu tarz hareketler Borsa İstanbul'da hacimin düşük olmasından kaynaklı olarak çok fazla oluyor zaten. Buraların aşağısına gittiğinde mesela trenden düşmemek amacıyla ya da mesela aşağıda aldınız ve nerede satacağınızı bilmiyorsunuz. Diyelim ki burada bakıyoruz ATR'ye arkadaşlar. Son 14 periyotta ortalama buradaki volatilite 14 liraymış arkadaşlar. 14 liraya baktığımızda diyelim ki buraya stop loss koydunuz. 254 lira yazıyor burada. 254 liranın 14 lira aşağısı 240 liraya denk geliyor. Burada 240 liraya kadar tutar mısınız? Bu size kalmış bir şey. Fakat bu 14 lira bile yani trendin aşağısına giderse bu yine hisse senedinin günlük hareketini anlatır bize. Yani 14 gün içerisinde ortalama 14 lira oynuyormuş bu hisse senedi zaten. Normal şekilde bunun aşağısına giderse kaygılanmalı mısınız, kaygılanmamalı mısınız? Buna göre strateji belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi koyduğunuz periyoda göre ortalama volatiliteyi gösterir, ortalama fiyat hareketlerini gösterir. Yani gün içi hareketin diyelim ki 14 lira olduğunu varsayarsak, yani bu 14 lira hareket edebileceğinden dolayı mesela belli bir stop loss seviyesinin aşağısına indiğinde burada korkmanıza mal yoktur diye net bir şey de söyleyemeyeceğim. ATR böyle bir indikatör maalesef arkadaşlar. Hatta yani direkt ATR yazdığınızda da burada Türkçesi olarak ortalama gerçek aralık diyor burada. Yani anlayabileceğiniz üzere burada arkadaşlar ATR indikatörü belli bir şekilde. Bu arada ekstradan bir parantez açacağım. Ali Perşembe'nin olmaz öyle Ali Perşembe'nin teknik analiz Hadi Canım Sen de kitaplarını okuyanlar ATR indikatörüne zaten aşinadır. Bir kitabında hangi sayısı olduğunu hatırlamıyorum. 4 tane kitabı vardı. Bu kitapların bir tanesinde bu ATR indikatörünü aynı şekilde böyle kullanılması gerektiğini söylüyordu. Diyelim ki mesela bir stratejiniz var. ATR indikatörünün mesela sallayalım şurada bakalım. Tam tepe değerinde. Ya 17 lira ise mesela bu ATR değerinin 14 periyotluk ATR değerinin yarısına stop loss'unu koy. Mesela atıyorum kafadan. Bu tarz şekilde kendi sistemlerinize entegre edebilirsiniz arkadaşlar. ATR indikatörü gördüğünüz üzere basit bir indikatör. Buradan baktığınızda da yani çok fazla grafikle alakası olmayan bir şey. Yani normal burada hareket seyri çok azalmışsa yani volatilite azalmışsa aynı şekilde böyle düz olacaktır. Volatilite böyle arttıysa da şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Çok fazla yükselmiş olacaktır. ATR böyle bir şey. En fazla ne yapabilirsiniz? Burada artık fiyat hareketlilikleri çok fazla olduğunu varsayarsınız ya da mesela yukarıdan böyle parabolik bir hareket çekmiştir. Ya artık buralardan tepe gelmiştir ya da dip gelmiştir diye ekstradan yorum yapabilirsiniz. Onlar size kalmış. Ekstradan bir yorum belirtmek istemiyorum. Sadece ATR indikatörünün ne olduğunu size anlatmak istemiştim. Bu videomda buraya kadardı. Eğer son olarak söylemek istediğim bir şey, kanalımızın büyümesini istiyorsanız lütfen videoları beğenin, yorum yapın. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız istediğiniz bir indikatör de varsa ekstradan yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.